Evet, hayırlı sabahlar efendim. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bugün hava soğuk. Bakın montumuzu giydik, kapşonluğumuzu giydik, şapkalarımızı taktık. Değil mi Sare? Çizmelerimizi giydik. Servisimizi bekliyoruz. Hava bayağı soğudu. Hemen hemen 20 derece düştü hava sıcaklığı. 3-4 gündür beri doğalgazı yakmıyorduk. Ama bu sefer dün açtık vallahi. Hatta Sevim annem dün doluya yakalanmış. <laughs> Beni Instagram'dan takip etmek isterseniz pek Esra .90 Erol, ben yazarım size şeyini. Ancak sen bunu yavaştan giy. Bazen şey yapıyorum, şaşırıyorum Instagram adresini. Ben ismini yukarı bırakacağım size. Benim hani soracağınız soruları oradan sorarsanız, yorum olarak sormazsanız daha çok sevinirim. Sarem ben de şu anda geliyor gibi hissettim. Evet, geldi. <laughs> Sarem gidiyor. Görüşürüz. Evet, Sarem servislerinde. Hani soracağınız soruları oradan sorarsanız, ben çünkü yorum olarak sorulmasından hoşlanmıyorum. Aşağı doğru, eve doğru girelim. Daha tamam. Çamaşır kurutma havası bitti. Dün zaten son asış şimdi. Bu hafta hep soğuk. Buradaki lahanalar bakar mısınız? Coşmuş. Şu anda yağmur durdu ama hava soğuk yani. İçimde hırka var, bir tane daha üstüne giydim. Ne olur ne olmaz diye.
Herkese merhabalar, selamun aleyküm. Tekrardan yeni bir videoyla buradayım. Yunus'cum çorbasız yapmıyor. Sevim annem zaten içmiyor. Ben kendi kafama göre ayarlayacağım. Çocuklarla birlikte işte Yusuf, Sare bizim içtiğimiz gibi yapacağım. Ezogelin çorbası yapacağım. İlk önce soğanlarımı kavuracağım. Soğanları yıkayayım. Maksat ezogelin çorbası ne göstermek değil tabii ki de. Sizinle konuşup muhabbet etmek, kanalımıza da video atmak. Bazen içerik bulamıyorum. ZK Ablan ablacığım çeyizlerini göster demiştin ama benim konsolum o kadar kalabalık ki mutfak dolabı almadığı için, yani tartmadığı için bütün şeyleri oraya böyle sağlı sollu sığdırdım. O yüzden anca oranın temizliğini yaptığım zaman mutfakta gösterebilirim. Orayı da yani elimden geldiği şekilde temiz tutmaya çalışıyorum tabii. Yunus'cum çorbasız yapmıyor. Yemek bile yemiyor yani. Birçok çorba içip kalkıyor. Dedim şu yemek var, bu yemek var. Sence dedi. Savurda da çünkü biz çorba içiyoruz. Çorbanın da sonunu savurda içtik. Gözüm öyle bir yandı ki. Normalde yukarıdaki abla bize doğal bulyonlar verdi. Et suyu ama Yunus'cum öyle şeylerden hoşlanmadığı için bunu koymayacağım. Normal sıvı yağla kavuracağım. Kocacığım hastası yani. <laughs> Gözlerim yandı. Sevim annem de yatıyor. Hava bayağı soğudu gerçekten. Şimdi soğanlarım kavrulur dursun. Ben iftara yakın saatte yapıyorum ki taze taze çıksın.
Annem biraz aceleci, saat 2'de falan yemekleri bitirmiş oluyor. Valla ben bakliyatları gene yerine koydum dolabın üstüne. Çünkü o taraf çok dar ve bizim koyacak yerimiz yok. Bunu da her defasında açamıyorum. Ellerim ıslak olduğu için herhalde. Bu bezleri de aldığıma pişman oldum tabii ki de. Sarı bez en iyisi. Ben mutfakta sarı bezi daha çok seviyorum. Sarı bez ince ve bunlar çok kalın. Bunları iş yerine yollayacağım vallahi. Var gene. Açılmamış. Heh, açıldı. Şöyle. Gözümün önündeki salçayı görmemişim bu arada. Instagram adresini dediğim gibi böyle üstte yükleyeceğim. Sormak istediğiniz soruları oradan sorabilirsiniz. Sevimli Yuvası ve Ailesi Instagram adresimiz de var. Oradan da sorabilirsiniz. Sabah bunun için falan şey yaptım. Ya çekmedim diyorum ya, her dakika sabah kaçtı? Yani sahurdan sonra işte ezan okundu. O zaman ezan okunduktan sonra mutfağa girdim. Zaten bulaşıklar yığınlaydı yani. Ondan sonra bulaşık makinesini çalıştırdım. Tencereleri elimce yıkadım. Düşersin annem. Bu arada çocuklar bir şey istedi. Aşkım.
Soğanlı salçayı güzelce kavuruyorum. Nanesini ekliyorum. Bizimki üstüne çünkü tereyağı mereyağı yakmayı sevmiyor. Huyunu bildiğim için normal klasik yönden, pratik yönden yapıyorum. Bugün üşümüş bayağı. Öyle dedi bana. Bayağı bir üşüdüm bugün dedi. Kardeşin yaptı. Ne yapıyor annem? Ne yapıyor kardeşim? Şimdi ben mercimeklerimi güzelce yıkadım. Mesela dün buraları falan sildim. Alt dolapları. Onları da çekmedim. Çünkü anlık yani. Çekesim gelmiyor. Ne bileyim böyle ruh halim böyle bazen iyi olmuyor. Bugün teyzemle, annemle falan konuştuk mesela. Teyzemin kızı evlenecek. Teyzemle falan görüntülü konuştuk hep birlikte. Rabbim yeni evlenen çiftlere hayırlısı olsun diyelim. Hayırlı geçimler versin. Rabbim ilk önce huzur, mutluluk, ilk önce sağlık versin. Sonra huzur, mutluluk, para versin. Şimdi bu kaynayacak. Sonra böyle azıcık pirinç. Evet. Azıcık pirinç, azıcık bulgur ekleyeceğim. Kaynamasından, kaynadıktan sonra. Arencim ne yapıyorsun? Evet. Ama bak geliyorum. Ama öyle olmaz.
Bizim mutfak iftardan sonra toplanmadı. Ben Sare'nin ders çalıştırdım. Bayağı bir ödevimiz vardı, okumamız vardı. Şimdi çocuklar uyudu. Saat 11.30. Ben de buraları toplayıp yatacağım inşallah. Evet. An itibariyle mutfağımız, ocağımız, tezgahımız temizlendi. Görüşürüz. Allah'a emanet olun. Desteklerinizi bekliyorum.